Bu bölümde sizlere e, sayfamıza iletişim eklemeden bahsedeceğiz. E, sitemize gelen ziyaretçilerin bizimle bir form aracılığıyla iletişim kurabilmesini sağlayan e, Joomla'nın hazır bir komponenti var. Bu komponenti e, kullanacağız arkadaşlar. Bunun için yine web sayfamızdaki bileşenler bölümünden iletişim, iletişimlere tıklıyoruz. Burada biz hazır e, örnekli veri üzerinde çalıştığımız için mevcut örnekler üzerinde e, değişiklik yaparak görüyoruz. Şu anda e, bir kategorimiz iletişim yöneticisi içerisinde bir kategori ve bir iletişim sekmesi var. E, önce bir kategori oluşturuyoruz. İletişim kategorileri oluşturabiliriz. Örneğin e, iş yeri, e, fabrika iletişimi ya da iş yeri iletişimi gibi birden fazla kategori oluşturabilirsiniz. Mesela ev için iletişim, iş yeri için iletişim, farklı kategoriler kullanılabilir. Burada e, bir kategori altında da toplayabiliriz. Örneğin iletişimler kısmında mevcut bir iletişimimiz var. Mevcut iletişimimizin ismi buraya e, ev iletişimi diyelim. Ev iletişimi. Buna kaydet diyoruz. Yeni bir tane daha ekleyeceğiz. Yeni bir tane daha ekleyelim. İş yeri iletişimi. İş yeri iletişimi. Burada yayınlansın mı? Evet. Bize bir kategori soruyor. İletişim kategorisi altında. Kullanıcıyla e, bağlantılı mı? Kullanıcı yok. Herhangi bir kullanıcıyla bağlantı değil. Yani bir kullanıcıya aitliği yok. Peki iletişim konumumuz e, ne olsun? Burada hepsini e, yazabiliriz. Örneğin iletişim konumumuz, e-posta adresimizi buraya yazalım. Yine nedir? E, Sinan Ulu et hotmail nokta com, Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi A N S Kampüsü. İlçe, merkez, şehir, Afyon, Afyonkarahisar. Buraları doldurabiliriz. Web bağlantısı H T T P iki nokta üst üste sinanulu nokta com. İstediğiniz şekilde buraları doldurabilirsiniz. Peki bu doldurduklarımızdan hangisi görüntülensin, hangisi görüntülenmesin, onları burada belirliyoruz. Yapmış olduğumuz işlem bu, uygula diyelim. Peki bunu görüntülenebilir hale nasıl getiriyoruz? Ee, biz zaten sayfamıza bir tane iletişim eklemiştik. İletişim dediğimiz zaman bizim önceki eklemiş olduğumuz iletişim çıkıyordu. Fakat e, önceki eklediğimiz değil de mevcut sonraki eklediğimiz iletişimin çıkmasını istiyorum. Bunun için e, yine kaydediyorum bir sefere mahsus. Bakın menülere geliyorum.
Ana menüye geliyorum. Burada iletişim vardı bir tane. Bu iletişime e, ev diyorum. İletişim ev. Çünkü burada ev seçili. Bunu kaydet diyorum. Yeni bir menü daha ekliyorum. Yeni bir menü daha ekliyorum. Buna bakın, burada iletişim seçiyorum. İletişimden tek iletişim diyorum. Ee, ve buradan da iletişim iş diyorum. Ee, bakın burada iletişim seçin diyor. İş yeri iletişimini seçiyorum. Ve bunu kaydet diyorum. Kaydet dediğim zaman bakın iki tane iletişim çıkacak. F beş dediğim zaman bir iletişim daha yanına gelecek. Bakın iletişim ev oldu, iletişim iş oldu. İletişim eve tıkladığım zaman önceki hazırlamış olduğum iletişim, iletişim iş dediğim zaman ise en son hazırlamış olduğum iletişim bu karşımıza geliyor. Bunları e, ayrı ayrı menülerde ayırmak doğru mudur? Üst tarafta ayrı ayrı menülerde ayırmak doğru değildir. O zaman şöyle yapalım. E, en son eklemiş olduğum iletişimi siliyorum. Sil diyorum. Bir önceki iletişime dönüyorum. İletişim evi. Şuradaki iletişim ev yazısını da siliyorum ve tür değiştir diyorum. Tür değiştir. Türüm biraz önce tek iletişim seçmiştim. Şimdi ise iletişim kategorisinin listesini seçiyorum. İletişim kategorisi diyorum. Kategori seçin diyor. Bir tane kategorim var. Ee, herhangi bir iletişim resmi seçmek ister misiniz? Bir anahtar seçebiliriz. Ee, bu iletişim olarak karşımıza gelmesini istiyorum. Bakın kaydet diyorum şimdi. Artık kategori olarak gelmesini istiyorum iletişimin. Tekrar F beş tuşuna bastığım zaman, şurada iletişim tıkladığım zaman bakın ev iletişimi, iş iletişimi. Ee, ev iletişimine tıklıyorum. Bilgiler, tekrar iletişime geri geliyorum. İş iletişimine tıkladığım zaman ise, iş yeri iletişimi dediğim zaman ise bu karşıma geliyor. Yani iletişimi ne yapabilirim? Gruplandırabilirim. Şuradaki resim e, görüntüyü bozdu. Şu resmi kaldırıyorum. Şuraya resim eklemiştim. Seçilmemiş olarak kaydediyorum. Tekrar geri geldiğim zaman ve F beş tuşuna bastığım zaman burada listelendiğini, resmin kalktığını görüyorum. Evet, burada iletişimin e, ön detaylarını, ön bilgilerini isterseniz de detayları da tıklayarak görebiliriz. İletişimde e, herhangi bir modüle eklemeye ihtiyaç hissetmiyoruz. İletişimi buradan oluşturduğumuz zaman, bileşenlerden iletişimleri oluşturduğumuz zaman e, menüle, men, iletişim menüsüyle ilişkilendiriyoruz. Burada iletişimde ev iletişimine tıklarsak eğer, şuradaki bilgileri istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz ve bunların şu sol tarafta doldurmuş olduğunuz bilgilerin burada hangisinin görüntülenip hangisinin görüntülenmeyeceğini buradan belirleyebilirsiniz. Örneğin e-posta mutlaka gizleyin çünkü e, e-posta avcıları E-postalarınızı toplayabilir ve sürekli e, gereksiz mailler alabilirsiniz. Dolayısıyla e-posta gizliyi seçin. Yani istediklerinizi gösterebilir, istediklerinizi gösteremez nitelikte işaretleyebilirsiniz. Kaydet diyoruz ve iletişim kısmından çıkıyoruz. E, iletişimler.